Evet, Murat Çıray. Aslen Denizliliyim. İstanbul'da faaliyet gösteriyor firmamız Royal Makine olarak. Maksiat'ın da İstanbul Şubesi'nin genel sekreteriyim. Bugün e, burada e, Atatürk ve rahmetli silah arkadaşlarının ölüm yıl dönümünü istinaden pilav e, hayrımız bulunmakta. Denizli olmam hasebiyle sık sık İstanbul'dan geliyorum. Bu vesileyle bugün buradayım. Maksiad ekibiyle birlikteyiz. Atatürk ve rahmetli silah arkadaşlarına ruhları şad olsun inşallah. Bize bu cennet vatanı emanet ettiler. Bizler de birer makineci ve üretici olarak bunun kıymetini bilip gece gündüz çalışıyoruz, ihracat yapıyoruz, istihdam sağlamaya çalışıyoruz. Üretmeden var olmanın e, mümkün olmadığını düşünüyoruz. Atatürk'ün de söylediği gibi her fabrika bir kaledir düsturuyla hareket ediyoruz. Önce vatan diyoruz, çalışmaya devam ediyoruz, üretmeye devam ediyoruz.
Genç Maksiad Başkanı Yunus Emre Doğan ben. Bugün burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir anma programı ve mevlüt okuttuk. Güzel bir program oldu. Özellikle bu lokasyonu seçmemizin sebebi vize sınavlarına girecek öğrenciler için hani onlara bir destek. O anlamda burada bu şekilde bir organizasyon düzenledik.
Merhabalar, ben İsmail Çevlik, Pamukkale Üniversitesi Makine Mühendisliği Öğrenci Topluluğu Başkanıyım. Bugün Maksiad'ın düzenlemiş olduğu bu pilav gününde e, beraberiz. E, bu güne davet ettikleri için hepsine teşekkür ederiz. E, tüm Atatürk'e, gazilerimize, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Teşekkür ederim.
Bugün burada on Kasım ee, gene yıllardan Atatürk'ü önemini ve anısını andığımız e, buruk bir gün aslında. E, Maksiad Derneği ile genç arkadaşlarımızla her yıl olduğu gibi bu yılda Atatürk'ü anıyoruz. E, Atatürk'ün anısına, şehitlerimize, silah arkadaşlarımıza e, hayrımızı yapıyoruz, duamızı yapıyoruz. Tabii Maksiad bizim kardeş derneğimiz, Genç Maksiad bizim kardeş derneğimiz. Bu tarz organizasyonlarda her seferinde davet ederler. Biz de tüm özverimizle katılıp beraber olmaya çalışırız. Ee, Atatürk'ün bize bırakmış olduğu bu güzel vatan için şükranlarımızı bir kez daha genç kardeşlerim adına buradan e, dile getirmek isterim. E, Atatürk'ün ve silah arkadaşların, şehitlerimizin vermiş olduğu mücadeleler sonucunda bizler bugün burada özgür ve laik bir demokraside yaşayabiliyoruz. Tekrardan hepsinden Allah razı olsun. Ruhları şad olsun. Nice hep birlikte Atatürk'ü demokratik, huzurlu, rahat ve layık bir toplumda yaşayabilmek duasıyla ben teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.